Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulü Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kütüb-i Sitte'den kadın hayızlı ise bölümündeyiz. 6179. hadis. Ümmü Seleme radıyallahu anh anlatıyor. Ben Resulullah Aleyhisselam ile birlikte yorganın altındaydım. Kadınların maruz kaldığı hayız kanını o sırada gördüm. Derhal örtünün altına sıvışerdim. Resulullah Aleyhisselam hayız mı oldun dedi. Ben kadınların gördüğü hayız kanını gördüm dedim. Aleyhisselam bu Allah Teala Hazretlerinin Adem'in kızlarına yazdığı bir kaderdir buyurdular. Ümmü Seleme sözlerine şöyle devam eder. Ben yataktan sıvışıp yapılması gerekenleri yaparak kendime çeki düzen vererek geri döndüm. Resulullah Aleyhisselam bana gel benimle birlikte yatağa gir dedi. Ben de yanına girdim. 6180. hadis. Muaviye İbni Ebu Sufyan radıyallahu anh anlatıyor. Ben Resulullah Aleyhisselam'ın zevci muhteremeleri olan Ümmü Habibe radıyallahu anh'a hayız olduğunuz zaman Resulullah Aleyhisselam'da münasebetleriniz nasıl olur diye sordum. Şu cevabı verdi. Biriniz hayız görmeyi başlar başlamaz derhal uyluklarının yarısına kadar uzanan izarına bağlar. Sonra Resulullah Aleyhisselam'la beraber yatardı. Yahudilikte özellikle bir nebze Hristiyanlıkta ve başka dinlerde de hayızlı olan kadın böyle dokunmaması gereken karantina virüslü gibi kabul ediliyor. Bizdeki tek yasak cinsel ilişkiye giremez. Göbeği diz kapağı arasını göremez. Bak iki şey. Cinsel ilişkiye giremez. Göbeğiyle diz kapağı arasını göremez. Onun dışında her şey yapabilir arkadaşım. Sarılabilir, öpüşebilir, dokunabilir. Her şey yapabilir. İslam'da böyle bir şey yok. Velhamdülillah.